Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hande Erçel'in yepyeni bir videosunu sizler için hazırladım. Hande Erçel Sen Çal Kapımı dizisinde gösterdiği performansıyla herkes tarafından dikkat çekmeyi başardı. Her zaman oyunculuğundan dolayı eleştiri alan Hande Erçel son zamanlar yaptığı oyunculuğuyla oyunculuğun hakkını verdi. Bu akşam Sen Çal Kapımı dizisinin 30. bölüm 2. fragmanı gelecek. Bakalım fragmanda bizleri neler bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.